Yetişmeyecek. Sonra bize niye bunun derdine? Yerinize geçseniz. Oyuncu değiliz ki biz.
Oyuncu bayağı. Bunu niye giydin o zaman?
Sen niye bunu giydin?
Çünkü ben görüntü yönetmeniyim. Serbest gelebiliyorum. Hadi kardeşim.
Hadi kanka hadi.
Hadi. Hadi.
Neresi?
Evet. Video çekiyorum. Katılmak ister misiniz? Gel. Gel sen de gel. Evet şimdi eve gidiyoruz artık. Çünkü bize bitti.
Çok şükür.
Görüşürüz. Bak.
Tuana'nın kanalı.
Abi bir abone ol mesajı alalım.
Abone. Aboneyim abone.
Arkadaşlar bakın bizim diziyi izlerken böyle kendine bir tane ok yapmış. Şu an çok çok şaşırdım. <laughs> Atmak ister misin arkadaşlarım?
Bak ok yapmışlar kendilerine bak.
Yapmış kendine. Ben de atabilirim.
Bir defa
falan diyor. Yaptığı iltifat bu.
Ama işte hiç tanışmadık seninle.
Bayağı iyi.
Yine geliyor. Sen onu gel, boş ver gel.
Oğlum saldığı köpeği gördü ya.
Çok hareketli ya. Böyle tamam.
At bakalım.
Benden daha iyi atıyor.
İsteyen çocuklar, büyüyünce oyuncu olmak isteyenler. Evet. Bu ablanızı ve Dilara ablanızı bulun.
Evet, bizim çocuklarımız Bizim çocuklarımız normalde zaten çok yetenekli. Biz ama çok çalışıyoruz. Çok çalıştığımız için de çok iyi oynuyorlar.
Değil mi? 0-25 saniye çalışıyoruz.
Mesela şimdi Tuana hemen lafına bakacak. Bak bakalım neymiş.
Görüşürüz hocam. Aa.
Güzelleştirme efekti yaptın mı?
Evet Leycim, toparlaman gerekiyor.
Hadi arkadaşlar.
Hayır, Esat'ın yapması gerekmiyor mu hocam?
Yo hayır ben şu anda
Esat bugün izinli.
O zaman
ben görüntü yönetmeni olacağım pardon. Ben görüntü yönetmeni.
Bir sürü şey
Cihan abi yok şimdi.
Ol o zaman hadi. Bir şeyler ayarla.
Saat 4 oluyor valla.
Güneş gidiyor, güneş. Gün gidiyor gün. Yetişmeyecek.
Oğlum. Grupta var. Oğlum grupta var.
Engin kaç kaç kaç?
Ne? 26-27 abi.
Var var. Üçümüzün de lafı var.
Üçünde lafı var. Bir tane diyaloglu çocuk var.